Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi gerekçesini açıklamak üzere İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Akif Hamzaçebi. Buyurun Sayın Hamzaçebi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun gündemine daha önce de bu kürsüde gündeme getirmiş olduğum bir konuyu tekrar getiriyorum. Gündeme getirdiğim konu 21. yüzyılda Türkiye'de müteahhit, arsa sahibi ve belediye üçgeninde vatandaşın doğrudan soyulduğu, dolandırıldığı en büyük soygun, en büyük dolandırıcılıktır. Bunun rakamsal tutarı vatandaşlarımızın o tarihte yaptıkları ödemelerin bugünkü değeriyle tutarı 1.8 milyar dolardır. Vatandaşlarımız 1 milyar 800 milyon dolarlık ödeme yaptığı halde o tarihten bu yana konutlarını alamamışlardır. Bu vatandaşlarımız Konutla Dolandırılanlar Hak Sahipleri Platformu adı altında örgütlenmişler, seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Sadece İstanbul Esenyurt'ta değil, sadece İstanbul Tuzla'da değil, Türkiye'nin birçok yerinde, birçok ilinde, birçok ilçesinde bu şekilde mağdur edilmiş, dolandırılmış vatandaşlarımız var. Evet, ekonomik kriz, inşaat sektöründeki kriz nedeniyle işlerini bitiremeyen, konutlarını tamamlayamayan müteahhitler de var. Ama gündeme getirdiğim olay ve yaklaşık 100 bin kişiyi, yani ödeme yapan 100 bin kişiyi aileleriyle birlikte belki 500 bin kişiyi ilgilendiren bu meselede dolandırılan vatandaşlarımız var. Türkiye'de tüketicinin korunması hakkında çıkan kanunlar var. 1995 yılında çıkmış olan tüketicinin korunması hakkındaki kanun var. Bu kanun diyor ki kampanyalı konut satışlarında Ticaret Bakanlığı'ndan izin alınması zorunludur. Yani bakanlıktan izin almadan satış yapılamaz. Bunun yerine yürürlüğe giren, 2013 yılında kabul edilip 2014 yılında yürürlüğe giren 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun çok daha sıkı kurallar getirmiş. Ön ödemeli konut satışlarında izin almak zorunludur. İnşaat ruhsatı alınmadan satış yapılamaz. Ön ödemeli konut satışının tapu siciline tescil edilmesi şarttır.
Satış sözleşmesi ise bunun noterde düzenlenmesi şarttır. Usulüne uygun sözleşme düzenlenmediği sürece vatandaştan bir kuruş bile para tahsil edemezsiniz. Teminat vermek zorundasınız. Sigorta yapmak zorundasınız. Daha birçok düzenleme. Bunun sorumlusu kimdir? Ticaret Bakanlığı. Ama maalesef öteden beri sadece bugünkü Ticaret Bakanı değil, önceki dönemlerin Ticaret Bakanları da görevini yapmamıştır. Ben bu meseleyle yakından ilgileniyorum. Bugün 5 dakikalık bir zaman içerisinde bunu anlatmaya çalışacağım. Bakın, Esenyurt'a gittim, Tuzla'ya gittim, vatandaşlarımızla toplantılar yaptım. Sorunları yerinde tespit ettim. Amacımız vatandaşın evine kavuşmasıdır. 1 Haziran 2021 tarihinde Ticaret Bakanı'na cevaplaması istemiyle bir soru önergesi verdim. 17 Haziran 2020 tarihinde bir meclis araştırma önergesini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdim. 24 Haziran tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basın toplantısı yaptım. 1 Temmuz 2020 tarihinde meclis araştırma önergemizi grup önerisi olarak burada huzurunuza getirdim, sizlere anlattım. İktidar oylarıyla, AK Parti'nin çoğunluk oylarıyla bu önerge reddedildi. 10 Temmuz 2020 tarihinde Mali Suçlar Araştırma Kurumu'na burada kara para aklama suçu işleniyor, bundan endişeliyim, şüphe ediyorum diyerek bildirimde bulundum. MASAK incelemelerini başlattı. Hangi safhadadır bilemiyorum ama kendilerine teşekkür ediyorum. 14 Ekim 2020 tarihinde tekrar basın toplantısı yaptım. Aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'ndaki alt komisyon toplantısına katıldım. Orada bir alt komisyon kuruldu. Bu sorunu o komisyon çözecek diye bekleniyor. İmkansız, mümkün değil. 1.8 milyar dolarlık bir soygunun, bir dolandırıcılığın olduğu bir olayı oradaki alt komisyonun çözme imkanı yoktur. Dinledim, katıldım. Sayın Ticaret Bakanı'na Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşmeleri sırasında giderek bu konuyu tekrar hatırlattım. Biz soru önergesine cevap verdik diyor. Akif Bey'i de alt komisyon toplantısında bilgilendirdik diyor.
Tamamlayalım lütfen.
Sayın Bakan, bu açıklamanız hiçbir işe yaramıyor. Oradaki vatandaşlarımız sürünüyor. Bakan sadece bakıyor, görmüyor. Onun yüreği oradaki vatandaşlarımızın acısını hissetmiyor. O kariyerizmin ve konformizmin zirvesinde, makam koltuğunun sıcaklığında, otomobilinin, makam otomobilinin sıcaklığında hayatını yaşıyor diyelim. Halktan gelen biri olmadığı için sorumluluğun, halka karşı sorumluluğun ne olduğunu bilmiyor. Size bir fotoğrafı tekrar göstermek istiyorum. Maket üzerinden yapılan satış. Belediye başkanı orada, zamanın Esenyurt Belediye Başkanı. Bu Tanıtım ofisi, tanıtım toplantısı, belediye başkanı katılmış, güven veriyor vatandaşa. Bu maketi satıyorlar sonra ama inşaat ruhsatı 5 kat. Ne kadar yapılmış? 8 kat. Kaç kat üzerinden satış yapılmış? 20 kat üzerinden. Vatandaşın evi yok. Vatandaş sahipsiz, perişan. Değerli milletvekilleri,
Selamlayalım lütfen.
bitiriyorum Sayın Başkan. Çok önemli bir konu. Bakın basına da geçmiş. Memduha Kayacan isimli bir vatandaşımızın, bir annenin ızdırabı. Zulüm karşısındaki zulme isyan ediyor bu Memduha Hanım. Diyor ki <clears throat> bir ilan gördüm diyor. Bulut İnşaat'ın. Gittim engelli çocuklara indirimli konut satışı. İlan ikna edici, gittim. Gayet iyi bir ofis. İkna oldum. 100.800 liraymış bedeli diyor. Ben diyor 34 bin liram vardı. Bunu verdim diyor. Çocuğum %99 engelli. 10 bin lira ustamdan borç aldım. Kız kardeşimden borç aldım. 700 lira da çocuğumun kumbarasında vardı. Onu verdim ama evim ortada yok. Onu başkasına da satmışlar. Oradaki dolandırıcıları dolandıran başka müteahhitler de var. Başka dolandırıcılar da var. Belediye, müteahhit, arsa sahibi üçgeni. Memduha annemizin sesine kulak verelim. Bu derde çözüm bulalım değerli arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum.